Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hesabımı tanıtıyorum. Adım Memir 38. Evet arkadaşlar, şimdi burayı gösteriyorum. Altındayım. Elmastaydım aslında. Hiç oynamadığım için oraya gelemedim. Ve böyle.
Aynen. Bugün gitti.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimi tanıtıyorum. 91 karakterim var. Bir sürü. Tek bir karakterim yok. O da bu. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Sonraki videoda ne çekeyim yorumlara yazın.